Özgür Bey, önce bir gözaltı kararı gibi duyduk ama sonra ifadeye çağırma şeklinde düzeltildiği söyleniyor. Siz ne zaman haber aldınız?
Ataköy'deyiz. Şehitlerimiz var. Ataköy'deyiz. Şehitlerimiz var. Ülkemizin ve milletimizin başı sağ olsun. Ahmet Gültekin şehitimizin cenazesine katıldık. Ailesine başsağlığı diliyorum. Tekrar ülkemizin ve milletimizin başı sağ olsun diyorum. Bugün sabah İstanbul'un çeşitli ilçelerinden telefonlar aldım. Başkanım, bizi Vatan Emniyet Müdürlüğü'nde ve Gayrettepe'de ifadeye davet ettiler diye. Hemen partimizin hukuk komisyonuyla, avukatlarımızla görüştüm. Tespitleri yapın dedim. Kaç kişiyi ifadeye çağırmışlar? İfadeye çağrılanlar genellikle İstanbul il delegeleri. İstanbul Kongresi'ne yönelik bir ifade süreci olduğunu tahmin ediyoruz. Daha sonra beni de aramışlar. Ben e, daha sonra arandığım numaraya dönüş yaptığımda Vatan Emniyet Müdürlüğü'nde bir ifadeye davet edildim. Emniyet yetkilisine uygun görürlerse ifadeyi savcılıkta vermek istediğimi söyledim. Telefonun diğer ucundaki memur bey çok kibar bir şekilde nezaketle tabii ki sayın savcıyla görüşelim, size tekrar geri dönüş yapalım dedi. Şimdi telefonumu kontrol ettim. Emniyet Müdürlüğü'ndeki memur bana geriye dönüş yapmış. Savcıyla konuştuktan sonra, ancak şehit cenazesinde olduğumuz için henüz kendisine dönüş yapamadım. Biraz sonra kendisine dönüş yapacağım. Ben buradan Çağlayan Adliyesi'ne gidiyorum. Çağlayan Adliyesi'nde Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar, Adıyaman Belediye Başkanımız Abdurrahman Tutdere, Büyükçekmece Başkan Vekilimiz Ahmet Şahin ve bir avukat arkadaşımızın ifade süreci devam ediyor. Savcılık ifadeleri devam ediyor. Sonrasında bir sevk olacak mı olmayacak mı onun takibi için şu anda Çağlayan Adliyesi'ne doğru arkadaşlarımızla birlikte hareket ediyoruz.
Efendim, iki bin yirmi üçteki il başkanlığı seçimine hile karıştığına yönelik bir iddia. Bu iddia ile ilgili ne söyleyeceksiniz?
Şunu ifade etmek isterim. Sürekli aynı şeyin altını çiziyorum ve sürekli tekrar ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi üç yüz altmış derecelik bir saldırı altındadır. Cumhuriyet Halk Partisi'ni üç yüz altmış derece kuşatmaya çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bu yaşanılan süreç Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınıp tutuklanmasından bağımsız değildir. Belediye başkanlarımızın gözaltına alınıp tutuklanmasından bağımsız değildir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e açılan soruşturmalardan bağımsız değildir. Cumhuriyet Halk Partisi üç yüz altmış derecelik bir saldırı ve kuşatma altındadır. Çok detaylı siyasi yorumlar yapmak istemiyorum çünkü az önce Ahmet Gültekin